Sezgin Baran Korkmaz, MASAK tarafından geçen yıl yüz otuz iki milyon dolar kara para akladığı tespit edildi. Hapse gireceğini anlayınca Türkiye'den kaçtı. A B D'nin talebiyle on dokuz Haziran günü Avusturya'da yakalandı. İsnat edilen suç, Amerikan Vergi Dairesi'ni beş yüz on bir milyon dolar zarara uğratmaktı. Köşeye sıkışan Korkmaz mahkemede A B D yerine Türkiye'ye iade edilmek istiyorum dedi. Türkiye, Wels Mahkemesi'nden Sezgin Baran Korkmaz'ın iade edilmesini talep etti. Mahkeme bu iade talebini yirmi beş Ağustos tarihinde kabul etti. Korkmaz'ın avukatı Murat Volkan Dülger, Türkiye'ye iade edilebilmesi için bir detayı kamuoyuyla paylaştı. Dülger, müvekkili hakkında devam eden A B D'ye iade talebinin incelenmesinin ardından durumun netleşeceğini söyledi. Korkmaz'ın Türkiye'ye iade edilmesiyle pek çok karanlık ilişkinin gün yüzüne çıkması bekleniyor.